Bursalı Yörükler Çanakkale şehitlerini unutmadı. Yörük Türkmen Birliği'nin Merinos'ta düzenlediği anma programı konukları savaş yıllarına götürdü.
Hem o kahramanları rahmetle, minnetle anmak istiyoruz, hem de gençliğimize yeni yol göstermek istiyoruz.
Çanakkale Destanı'nı kanlarıyla yazan şehitler, Türk Dünyası Yörük Türkmen Birliği'nin düzenlediği programla bir kez daha anıldı.
Çanakkale Zaferi sadece geçmişiyle kazanılmış bir savaş olup övüneceğimiz normal sıradan savaş olmadığını, dünyaya Türk'ün kahramanlığının, iman kuvvetinin çeliğe ve baruta karşı nasıl galip geldiğinin bir örneğidir.
Atatürk Kongre ve Kültür Merkezi'nde düzenlenen etkinlikte Çanakkale Zaferi sahne gösterileriyle günümüze taşındı.
Çanakkale'de savaşanların ruhunu bugünkü gençliğe ekebilmek, onları o konuyu da aydınlatabilmek, o ruhu verebilmek adına buradayız. Ve genci, gençliğimizi geleceğimize örnek olabilmesi için böyle bir gece düzenledik.